Kardeşim yanlış yapmış ama ölmesi gerekmiyordu.
Köpek balıkları dalaşırken araya girmeyeceksin.
Bir adam varmış, yardım ediyormuş insanlara.
Eşref Rüya dizisi ne zaman başlayacak, ne zaman sete çıkacak? Eşref Rüya'nın hikayesi ne? Eşref Rüya'nın kadrosunda hangi oyuncular var? Aradığınız tüm soruların cevabı bu videoda. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eşref Rüya dizisi altı Şubat tarihinde sete çıkmayı planlıyor. Hikayesi ise çocukluğunda karşılaştığı ve adını Rüya koyduğu kızı olan aşkını yüreğinde saklayan suç dünyasının ünlü ismi Eşref'in hikayesini anlatıyor. Eşref, çocuk yaşta yetim kalmanın verdiği yalnızlıkla suç dünyasına itilmiş ve yıllar içinde suç dünyasında hüküm süren bir kimliğe bürünmüş. Onun için yetimler, kaybettiği ailesinin yerine koyduğu kardeşleri. Ancak bu aile suç dünyasının ortasında var oluyor. Dizi oyuncu kadrosu ise şu şekilde: Çağatay Ulusoy, Eşref, Demet Özdemir, Nisan, Büşra Develi, Çiğdem, Necip Memili, Gürdal, Görkem Sevindik, Devran, Ahmet Rıfat Şungar, Faruk, Deniz Hamzaoğlu'nun Müslüm, Kaan Turgut, Sungur, Ceren Benderlioğlu, Irmak ve Ebrar Karabakan, Afra rol alacak. Video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.